Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bir önceki videomda da e, izleyip abone olup desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videomda da size neden Almanya'ya taşınma kararı aldık, onunla ilgili e, biraz bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Öncelikle mesleklerimizden bahsetmek istiyorum. Eşim devlet hastanesinde doktor. Ben de yüz on iki ambulans servisinde devlet memuru olarak görev yapmaktayım. Aslında şöyle bakarsak Türkiye şartlarında güzel meslekler ve hiçbir zaman işsizlik sorunu yaşamayacağımız meslekler. Ama ekonominin kötüye gitmesi ve bir takım alım gücünün düşmesiyle oluşan zorluklar bizi bu kararı almamıza büyük etkisi oldu. Mesleklerimizin güzel yanları var. Evet, işsizlik sorunu yaşamıyoruz ama bu mesleği icra ederken çok zor şartlarda çalışma koşulları yaşıyoruz. Haftalık çalışma saatinin uzun olması ve buna rağmen kazandığımız paranın yeterli gelmemesi. Bunlar tabii ki bizi düşündürdü. Ve daha sonrasında maddi ve manevi olarak düşündüğümüz zaman bizim normal hayata uyum sürecinde yaşadığımız zorluklar oluyor. Mesela zaman olarak ve maddi olarak bunun getirisi de olmayınca neden dedik, yani niye bu mesleği burada yapalım? İkimizin sağlıkçı olması tabii ki işleri daha da zorlaştırıyor zaman olarak. Yani eşim yirmi dört saat nöbet tutuyor ve ertesi gün eve geldiğinde onu yine e, işteymiş gibi düşünüyoruz. Çünkü kendine gelemiyor gerçekten. Ben de her gün e, sekiz beş çalışıyorum. Bu şekilde bir çalışma sistemimiz var. Bazen birbirimizi görmediğimiz bile oluyor. Ve bunlar bizi gerçekten bu fikre sıcak bakmamızı sağladı. Eşimin aklında hep böyle bir düşünce vardı zaten, Almanya'ya yerleşmek gibi. Çünkü o buranın sağlık sistemini daha yakından takip edebiliyordu. Ama ben çok sıcak bakmadım açıkçası. Çünkü korktum. Yani başka bir ülke fikri korkuttu beni. Ama ben de anne olduktan sonra, özellikle de ikinci çocuğuma hamile <laughs> olduktan sonra bu fikre biraz biraz ısınmaya başladım. Çünkü bir anne olarak direkt çocuğumla ilgili onun gelecek kaygısı beni korkutmaya başladı. Tabii ben de her anne gibi çocuğumu mutlu, huzurlu, sağlıklı ve güvenli bir ortamda büyütmek istiyorum. Ee, Almanya bu konuda mutlu bir ülke. Yani buradan çıktığımız zaman, sabah evden çıktığımızda herkesin yüzünde bir gülümsemeyi görebiliyoruz. Herkese Instagram hesabımdan da eğer takip ediyorsanız selam vermeden geçemiyoruz. Çünkü onlar bizden daha çok selam vermek istiyorlar. Daha böyle doğayla iç içe büyüyorlar. Bu fikir mesela bana çok cazip geldi. Çünkü İstanbul'da hep binaların arasında çocuk yetiştirmek gerçekten sağlıklı bir fikir gibi gelmedi bana. Ve çocuklarımızın güvenlik duygusu. Çünkü bir parka gittiğimde de böyle anne olarak çocuğuma bir şey olmasın, okula gittiği zaman aklım sürekli onda, güvenlik duygusu gerçekten ağır bastı. Ama burası, yani Almanya suç oranı en düşük ülkelerden bir tanesi. Mesela kapımızı açık <laughs> unuttuğumuz çok zaman oluyor. Ama hani bu bende Türkiye'deki gibi endişe yaratmıyor. Ee, mesela kapının önünde skuterlarımız, bisikletlerimizi koyduğumuzda sabah kalkıp alabiliyoruz. Yani bir kilitlemeye gerek yok. Ee, bu bile insana huzur veriyor uyurken. Ee, ve sağlıklı büyümeleri. Yani böyle markete gittiğimiz zaman anneler de biliyorlardır zaten. Böyle baktıkları içerikler, katkı maddeleri o kadar fazla ki yani Türkiye'deki haberleri gündeme hala takip etmeye çalışıyorum. Ee, ama mesela peynirin içine koyduğu, etin içine koyduğu, et et değilmiş, peynir peynir değilmiş falan böyle tabii ki bir anne olarak korkuyorum. Çocuğuma ne yedirip içirdiğimi bilmek istiyorum. Almanya'nın bu konuda e, kesin ve katı kuralları var. Yani yiyecek içecekler o kadar sık denetleniyor ki gönül rahatlığıyla tüketebiliyoruz. Ve tabii ki de eğitim. E, her anne babanın olduğu gibi bizim de e, kafamızdan geçen kaliteli bir eğitim almasıydı çocuklarımızın. Ama e, maalesef Türkiye'de bunun hayalini bile kuramadık. Çünkü devlet okulu, özel okul farklılıkları var. Devlet okuluna belki ilkokuldayken gidebilirdi ama özel okul, ortaokul, lisede belki birazcık daha yoğunlaştırılmış bir şekilde eğitimleri varsa diye düşündük. Ama fiyatlar inanılmaz derecede yüksek. İnternetten de baktığımız kadarıyla sitelerde. Ve diyelim ki özel okula başladı çocuğumuz, Türkiye'de kaldık. Bunu hadi birinci çocuğumuza yaptık ama ikinci çocuğumuza bu kadar şartları zorlayıp devam ettirebilir miyiz acaba diye de bunu da düşündük. Tabii bu çocuklar e, okulu bitirdikten sonraki e, meslekleri, yani bir meslek sahibi oldu diyelim, bu mesleği yapabilecek mi? Şu an Türkiye'de birçok kişinin mesleğini uygulayamadığını e, ve farklı farklı işler yapmak zorunda kaldığını biliyoruz.
Ama e, Almanya bu konuda işsizlik oranı çok düşük bir ülke. Yani <laughs> zaten ihtiyaçları var. Sürekli e, çalışma alanları yaratmaya çalışıyorlar. Ve insanlar işsiz kalmıyor yani. Hani bunları da düşündük. Çocuğumuzun tamamen kısa süreli bir plan değil de uzun vadede bir plan olmuş oldu bu konuyla ilgili. Ve son olarak da size şunları söylemek istiyorum. Biz bir hayal kurduk. Sonra bir karar verdik. Bu hayali gerçekleştirebiliriz. Sonra bir plan yaptık. Ve bu plan doğrultusunda aşama aşama hayallerimizi gerçekleştirmiş olduk. Hiçbir şey için geç değildi bizim için. Ee, sonuçta bizim iki tane küçük çocuğumuz vardı ve bizim için de bir hayat vardı önümüzde kocaman. Ee, biz bu hayallerimizi gerçekleştirerek bir adım atmış olduk. Burayla ilgili beklentilerimiz şu an dört aylık bir süreçte olmamıza rağmen karşıladı. Ve ben kendi adıma söylüyorum bir anne olarak gelecek kaygısı kafamdan yok oldu diyebilirim. Çünkü eğitim sistemini görüyorum şu an. Daha önceki şeylerde, videolarda izliyordum ama şu an birebir uygulamalı olarak yaşıyoruz. Ve o yüzden de çocuklarım için endişelenmiyorum. Ve tabii ki kendi doğup büyüyüp yaşadığım ülkemde de eğitim sisteminin en güzel, en kaliteli yerlerde olmasını umut ediyorum. Çünkü biz buraya koptuk <laughs> geldik evet ama hala orada bizim de e, ailemiz, arkadaşlarımız, akrabalarımız. Çünkü onlar için de endişeleniyoruz. İnşallah en güzel yere gelir eğitim sistemi. Hepinize çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.